Yepyeni bir rehber videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Rogue, Warrior, Mage, Priest. Rise Online World'ün dört ana klası. Şimdi bunların hepsine tek tek bakacağız. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Rise Online Mantis ve Gallia olarak iki tane yeni server açtı. Oyuna bir sürü yeni başlayan arkadaşımız var. Bunlara hem bir rehber olacak bu. Hangi karakteri açayım, hangi karakterin ne özellikleri var? Gelin hadi videomuza geçelim. Rogue karakteriyle başlıyoruz. Öncelikle Rogue karakteri nedir? Bir buna bakalım arkadaşlar. Rogue karakterinin iki tane alt sınıfı var. Bir tanesi Assassin, diğeri Archer. Main olarak bir tanesini seçerek oyuna başlıyorsunuz. Daha sonra isterseniz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yani Assassin seçtiniz, Archer olabiliyorsunuz. Archer seçtiniz, Assassin olabiliyorsunuz. Bunların arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Ufak tefek item değişiklikleriyle. Rogue yüksek hızlı saldırı hasarı verir arkadaşlar. Oyundaki en hızlı birimlerden birisidir. Hatta en hızlı birimdir. Şimdi Assassin'e bakalım. Assassin tekli hedeflere inanılmaz derecede yüksek hasarlar veriyor arkadaşlar. Yani gizleniyorsunuz. Bir gizlenme skilliniz var. Birazdan anahtar yeteneklere bakacağız. Gizlendikten sonra özellikle büyücü ve priest, yani S T R priest dediğimiz, Battle Priest dediğimiz priestlere çok yüksek ve ani hasarlar çıkartabiliyorsunuz. Çünkü sizleri göremiyor. Eğer ki partisinde başka bir asas yok ise. Onun haricinde sizleri göremiyor ve hani adeta korkulu rüyası oluyorsunuz. Mage yani büyücü ve Battle Priest dediğimiz karakterlerin. Gelin anahtar yeteneklerine bakalım şimdi. Kamufle olursunuz. elli saniyeliğine düşmanın içine sızarsınız. İlk saldırınız kritiktir. Çünkü düşmanı hazırlıksız yakalıyorsunuz arkadaşlar. Rakibe yüzde yüz zehir hasarı veriyorsunuz ve on saniye boyunca rakibin savunmasını yüzde on zayıflatıyorsunuz bu skill'le. Düşmana yüzde beş yüz hasar verir. Rakibin sağlığı yüzde yirmi veya altında ise kritik hasar vurur. Bir sonraki skillimiz pasif bir skill. Bir düşmanı öldürdükten sonra kısa bir süre için yüzde yirmi kritik hasar verme şansı kazanılır demiş. Şimdi Archer sınıfına bakalım. Archer sınıfı nedir? Önce ona bakıp daha sonra anahtar yeteneklerine bakalım. Archer sınıfı aslında büyücülerden sonra en uzağa vurabilen, yani büyücüler bir tık daha ileri, yani bir tık daha uzağa damage çıkartabiliyor ama Archer sınıfı da ikinci olarak bundan zaten başka bir karakter yok. Yani ya uzağa range olarak range karakter oynamak istiyorsanız ya büyücü açacaksınız ya da Archer oynayacaksınız. Rogue sınıfının bir alt sınıfı olan Archer'ı tercih edeceksiniz. Archer hareket kabiliyeti ve savunma büyücülerden daha yüksek. Yani şöyle, defansınız büyücüden daha yüksek oluyor ve hareket kabiliyetiniz, şimdi solo oynuyorsanız Rush iki diye bir skilliniz var. Çok hızlı hareket edebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki partiyle oynuyorsanız da Rush bir skillini kullanıyorsunuz. Bu da gene büyücülerden hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Zaten Step Back diye bir skill'i var. Sizi geriye atıyor. Yani ekranınızı çevirip karakterinizi çevirip ileriye de kendinizi Atabilirsiniz. O yüzden hareket kabiliyetiniz Archer sınıfında çok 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 yüksek. Archer uzun menzilli saldırılarda hem tekli hem de çoklu düşmanlara karşı savaşmakta uzman arkadaşlar. Şimdi gelin Archer'ın anahtar yeteneklerine bakalım. Gökyüzüne güçlü bir ok atar. Bir süre sonra düşen oklar seçilen alandaki düşmanları kısa bir süreliğine sersemletir diyor. Karşınızdaki o alandaki kişileri sersemletebiliyor. Düşmana yüzde üç yüz altmış hasar veren bir isabetli ok atıyor. Hedef oktan asla kaçamıyor. Yani nereye sağa dönse, sola dönse ya da bir yere dönse onu takip ediyor arkadaşlar. Gökyüzüne birçok ok atıyor. Bu oklar seçilen bir alana inerek düşmanlara hasar veriyor. Bunda sersemletme yok. Bu da pasif skillimiz. Bir düşmanı öldürdükten kısa bir süre sonra yüzde yirmi kritik hasar verme şansı kazanıyorsunuz. Yani düşmanı öldürdünüz. Kısa bir süreliğine size yüzde yirmi kritik hasar verme şansı sağlıyor bu skill. Siz düşmanı öldürdükten sonra pasif olarak ekranınızın köşesinde bu skill açılıyor. Kısa bir süreliğinde başka bir düşmana eğer atak yapmaya başlarsanız yüzde yirmi kritik hasar verme şansı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki karakterimize bakalım. Warrior sınıfı. Warrior sınıfı arkadaşlar iki tane alt sınıf içeriyor. Attacker ve Defensive Warrior olarak. Warrior en yüksek H P ve en yüksek savunmaya sahip. Bu nedenle tüm dövüşlerde en ön safta yer almanız gerekiyor. Eğer ki Warrior bir karaktere sahipseniz lütfen ama lütfen solo oynamayı unutun. Yani ben solo oynayacağım, ben işte bir grubum yok, bir gruba dahil olmak istemiyorum, ben solo takılmak istiyorum diyorsanız kesinlikle Warrior tercih etmeyin arkadaşlar, pişman olursunuz. Gelin alt sınıfların ikisini de inceleyelim. Şimdi Fighter yani Attacker Warrior'a bakalım. Hücum gücü çok yüksek. Ön saflarda yer alıyorsunuz. Defansif olarak da yükseksiniz. Tek el ve çift el kullanabiliyorsunuz. Aslına bakarsanız bir fight'a girdiğinizde yani o fight'tan sağlam çıkmanız ya da o fight'ı ayakta tutabilmeniz için bir Warrior'ın çok ama çok büyük etkisi var arkadaşlar. Warrior oynamak, tekrar söylüyorum, solo için kesinlikle imkansız. Bakın zor demiyorum, imkansız. Priest kadar da, Priest sınıfı kadar da o anki fight'ın, o anki savaşın kaderini belirleyebiliyorsunuz kullanmış olduğunuz yeteneklerle. Gelin anahtar yeteneklerine bakalım. Rakibin fiziksel savunmasını göz ardı ederek yüzde üç yüz hasar veriyor. Rakibi yere sabitleme şansıyla yüzde üç yüz hasar veren bir saldırı yapıyor. Rakibe yüzde iki yüz hasar veriyor. Verdiği hasarın yüzde yirmisi kadar da kendisine can çekiyor. Pasif özelliği de düşmanı öldürdükten sonra fiziksel hasarı bir süreliğine yüzde on artıyor arkadaşlar. Geçelim Knight yani Defensive Warrior'a. Defensive Warrior son zamanlarda özellikle Knight skill ağacı geldikten sonra Bayağı bir tercih ediliyor. Çünkü hem damage çıkartabiliyorsunuz, yani bir fighter yani attacker warrior kadar belki damage çıkartamasanız da knight kısmında da güzel damage'ler çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem defansif olması hem de atağının yüksek olması, gene aynı şekilde bir öncekindeki gibi ön saflarda yer almanız, büyücüler ve okçular gibi diğer yüksek hasarlı birimler için de zaman ve fırsat yaratıyor. Aslında arkanızdaki o büyücü ve archer sınıfı içinde bir vakit kazanmış oluyorsunuz bu karakteri oynadığınız takdirde. Yani siz en önde oradaki damage'lerin aslında hepsini üzerinize alarak arkadaki partinizdeki diğer arkadaşları da bir nebze rahatlatıp daha rahat hareket etmelerini sağlayabiliyorsunuz. Anahtar yeteneklerine bakalım. Rakibin fiziksel savunmasını göz ardı ederek yüzde üç yüz hasar veriyor. on saniye içinde beş bin sağlık puanı yeniliyor. Alınan hasar on saniye boyunca mana puanından düşüyor. Mana puanı yoksa bu hasar sağlık puanlarından düşüyor. Yakındaki bir parti üyesinin yanına sıçrıyor. Geçelim bir sonraki karakterimiz büyücü yani mage sınıfına. Mage sınıfının becerileri daha geniş alanları kapsıyor. Yani alan açıp daha çok kişiye atak damage çıkartabiliyorsunuz. Grup kişilere yani grup düşmanlara karşı son derece etkilisiniz. Çünkü tek başınıza düşünmeyin. sekiz kişilik bir partide yedi tane mage'in aynı alana aynı anda skill'leri attığını düşünün. Muhteşem bir manzara oluyor. Ek olarak mage'lerin sağlık ve savunmaları çok düşük arkadaşlar. Gelin mage'in üç tane alt sınıfına beraber bakalım. Ateş, buz ve yıldırım. Yıldırım diye geçiyor. Lightning, yıldırım diye geçiyor herhalde. Fire en yüksek damage'i çıkartan mage alt sınıfı. İkinci olarak Lightning, üçüncü olarak Frost. Aslında Frost karşıdaki rakipleri yavaşlatmak adına. İşte Lightning dediğimiz yıldırım da kitleme. Fire en yüksek damage'i çıkartıyor. Buz yavaşlatıyor. Yıldırım da tamamıyla olduğu yere kilitliyor. Ateş, buz ve yıldırımın anahtar yeteneklerine beraber bakalım. Seçili alandaki düşmanlara meteor yağdırıyor. Bir ateş büyüsü yapıyor ve düşmanın ruhunu uzak mesafeden yakıyor. Gökyüzünden düşen bir güneş patlaması büyüsüyle seçilen alandaki düşmanlara saldırıyor ve düşmanlar yirmi saniye boyunca ateş hasarı alıyor. Düşmanı büyük bir ateş fırtınasıyla yakıyor. Buz, seçili alandaki düşmanlara buz meteorları yağdırıyor. Aynı zamanda buz skill'lerinin çoğunda yavaşlatma özelliği de var. Seçilen alandaki düşmanlara buz büyüsü yapıyor ve düşmanları yavaşlatıyor. Bir büyü ile vücudundaki ince bir buz tabakası oluşturarak fiziksel savunmasını iki yüz arttırıyor ve düşmana saldırmak için donmuş bir meteor oluşturuyor. Yıldırım, Yıldırım gökyüzündeki şimşekleri kullanarak seçilen alandaki düşmanlara saldırıyor. Düşmana saldırmak için bir yıldırım meteoru atıyor. Büyü güçlerini kullanarak seçilen alandaki düşmanların üzerine bir yıldırım fırtınası yaratıyor. Son olarak güçlü bir elektrik şokuyla düşmana saldırıyor. Rakip şoktan kısa bir süreliğine hasar almaya devam ediyor arkadaşlar. Devam edelim. Son sınıfımız Priest karakteri tekli ve grup iyileştirme yetenekleri ve güçlendirmeleri zorlu savaşlarda bile grup üyelerimizin hayatta kalmasını sağlayabiliyor. Debuff Priest'ler de düşmanların öldürmenin anahtarı. Şimdi nedir bunlar? Alt sınıflarında buffer, debuffer ve healer. Şimdi buffer kısmı arkadaşlar, partideki karakterinize ekstra can ve ekstra defans sağlayabiliyorsunuz. Debuff kısmı ise karşıdaki düşmanınızın defansını kırabiliyorsunuz, atağını kırabiliyorsunuz, manasını çekebiliyorsunuz. Healer karakteri de şöyle düşünün, bir parti olduğunuzu düşünün. sekiz kişilik bir partide bir debuff ve bir healer'ınız varsa bir tanesi karşı tarafın defansını kırıp özelliklerini düşürüp healer kısmı da size saldırı olduğunda sizin partinizin ayakta olmasını sağlıyor. Yani genel olarak aslında savaşlarda buffer karakterine çok ihtiyaç duyulmuyor. Buffer karakterleri genelde dungeonlarda level kasarken buffer karakteri eyvallah ama savaş haritasında genelde tercih edilen debuff ve healer kısmı arkadaşlar, bilginiz olsun. Buffer kısmındaki anahtar yeteneklerine bakalım. Bir parti üyesinin maksimum sağlığını on beş dakikalığına iki bin arttırıyor. Bu da aynı şekilde on beş dakika boyunca üç yüz defans veriyor. Düşmana yüzde üç yüz elli hasar veren bir saldırı yapabiliyorsunuz ve bir rakibi öldürdükten kısa bir süre için ölümsüz oluyor ve hasar almıyorsunuz. Pasif skill'idir bu. Bir karakteri öldürdünüz diyelim. Battle Priest olarak öldürdünüz. Öldürdükten sonra karakterinizi hasar almıyorsunuz bir süreliğine. Debuff kısmına gelelim. Debuff kısmındaki anahtar yeteneklere bakalım arkadaşlar. Kaybedilen deneyim yani X P puanlarınızı yüzde yirmi beş geri size verebiliyor. Seçilen alandaki düşmanların büyü saldırılarını yüzde on beş azaltıyor. Düşmana yüzde üç yüz elli hasar veren bir tekrardan skillimiz var. Biraz önceki o ölümsüz olma aynı şekilde debuff kısmında da geçerli. Healer kısmında yakındaki parti üyelerinin mana yenilemesini yüzde iki yüz arttırıyor. Muhteşem bir skill bu. Özellikle X P kasarken çok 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 işe yarıyor. Yakındaki parti üyelerinin sağlığını on beş saniyede iki bin beş yüz yeniliyor. Dost bir hedefin sekiz bin H P'sini geri kazandırıyor ve yakındaki parti üyelerinin sağlık puanlarını anında bin olarak yeniliyor. Burada anlamadığınız, kafanıza takılan şeyler varsa bana yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Gelin hep birlikte karakter nasıl oluşturuluyor, neler yapıyoruz, karakter oluştururken nelere dikkat etmeliyiz, bunlara beraber bakalım. Continue diyoruz. Continue dedikten sonra bu şekilde karakterinizi görebiliyorsunuz. Buradan vücut, göz rengi, saç rengi ve saç şekilleri, göz renkleri ve göz şekilleri. Burada da dövmelerinizi seçebiliyorsunuz. Eğer isterseniz buradan rastgele de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla sizin görselliğinize bağlı. Nasıl istiyorsanız, istiyorsanız buradan da yani dövmesini beğenmedim, ben sadece dövmesini değiştirmek istiyorum deyip dövmesini de değiştirip dövmesinin rengine kadar bütün her şeyini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Buradan da rastgele dövmelerini seçebiliyorsunuz. Sonra create diyorsunuz. Create dedikten sonra buraya karakterinize bir nick belirliyorsunuz arkadaşlar. Yani oyundaki görünecek karakterinizin ismini belirliyorsunuz aslında. Yazdıktan sonra bir kere confirm dedikten sonra karakteriniz burada oluşmuş oluyor. Daha sonrasında start game diyoruz ve oyuna giriş sağlıyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ufak iki tane açıklamam var. Lütfen bu kısmı iyi dinleyin ve atlamayın. Lütfen arkadaşlar. Şimdi birinci olarak benden farm videoları ve e, oyunla alakalı diğer içerikleri de istiyorsunuz. Biliyorum bunların hepsi gelecek zamanla, sırayla hepsi gelecek arkadaşlar. E, farm atacağız beraber. Slotlar şu an çok dolu ve insanların hepsi X P kastığı için boş bir slota oturup orada bir saat farm yapmamız neredeyse imkansız. Bu yüzden biraz bekleyelim. İnsanlar level'larını kassınlar. Ondan sonra farm slotları ile ilgili videolar da gelecek, merak etmeyin. İkinci olarak craft'la ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Bana yorumlarda da yazanlar oldu. Craft'la ilgili neden meslek videoları gelmiyor diye sorular geliyor. Arkadaşlar, craft'la ilgili mesleklerde oyun yönetimi bir açıklama yaptı. Oyun yönetimi yapmış olduğu açıklamada craft'la ilgili meslek bölümlerinde değişiklikler olacağını söyledi. Yani benim bugün çektiğim bir videonun yarın belki hiçbir anlamı olmayabilir. O yüzden birazcık bekleyelim. Değişiklikler olsun. Merak etmeyin. O değişiklikler oyuna eklendiği anda ertesi gün size bunun videosunu çekip kanala yükleyeceğim. Bundan şüpheniz olmasın. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki rehber videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.